Ne yapıyorum ben ya? Merhaba arkadaşlar, bugün ne yapıyorum? Bugün yine falan ama evet, yine aynı, yine aynı oyunlar, yine aynı desenler birbirine. Bu da önceki Minecraft videosunun çok az beğeni geldi. O bir video like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar burada e, sizi çok seviyorum. bin bin yüz yirmi dört abone olduk. Çok teşekkür ediyorum. E, bu arada arkadaşlar başka oyunlar da atacağım bu arada. Bugün bayram, bu arada bayramınız mübarek olsun. Zaten bunu özel açıklama videosu yapacağım. Merak etmeyin, merak etmeyin. Bir şeyler yapmaya çalışacağım. Ee, <laughs> Tam net düştü lan. Video ne oldu? Ha, video sağlam en azından. Ve korku oyunları da gelecek. Yani her şeyi yapmaya çalışacağım. Bir şeyler yapmaya çalışacağım. Bunu merak etmeyin. Ben bir şey yapmaya çalışacağım. Bir sürü yapacağım. Bayramımız tekrardan mübarek olsun. İnşallah bir sürü para toplarsınız arkadaşlar bayramında. İnşallah şekerler, paralar çok toplarsınız inşallah diyorum ve hızlıca hemen başlayalım. Like atmayı unutmayın bu videoda. Önceki videoyu e, üç like istedim ama çok az like geldi. E, o yüzden dört like mi üç mü kaç istemiştim? üç istemiştim ama like atmayın. Baştan tableti düşürdüysek Allah! Ne oluyor lan oyun çok? Hayır. Hayır. Bir, bir, bir aldım. Abi, iki aldım ben. Abi ya orada durdum bak. Orada tam dondu ya. Abi interneti kapatayım mı ya? Ama internetsiz oynanmıyor ki ya. Evet bitsin artık, hadi bir kişi daha eksine. Abi bayağı şiddetli. Reklam verme. O taş ben tam ben kaçacağım. Hiç böyle birinci falan. O birinci başladım, güzel. Herkesin tacı var değil mi? Evet herkesin var, tamam tamam, sadece bende yok. O son o son ellerde oluyor, evet biliyorum ben.
Orada bir dakika sürüyordu galiba. Orada şu an. Hayır hayır tamam tamam tacı varmış. Hayır bana sataş bir. Bak duvara çarpıyor biri. Arkamda şu an birbirini kovalıyor gitsin. Oy. Hadi ya kırk saniye doldu. Hadi bir de artık elli olacak daha ya. Daha elli olacak. Daha elli olacak daha. Oho. Hadi hadi hadi, hadi. Bit. Bit artık. Bit. Şimdi şöyle. Reklam yine verme diyecektim. Az önce vermediniz. Şimdi verir. Hadi. Ya hayır. Çok bilmiyorsun dediniz. Dondu işte bak. Ya Mercedes. Hayır hayır hayır. Ha! Nereden geldin? Tamam ilk turlar çok kolay. Bence kimse eğlenmesin. Tamam sadece buradan. Şöyle. Zıp. Hadi. Allah. Abi bir kişi eğlen. Abi nasıl eğleniyorsun ya? Çıkın. Bu ne abi? Bu çok kolay ya. Yanlar kapanıyor. Sadece zıplıyoruz. Allah bu da yayın açmayı düşünüyorum da yapamıyorum işte. Oğlum ne oluyor lan? Hemen şey oluyor. Aa, o da kaç. Ana. Hızlandı. Bir. İki kişi bir anda eğlendi. Güzel. Güzel ya. Asla. Asla dur. Lobiye dönelim. Neyse şimdi video kısa oldu ama yapacak gram bir şey yok. Neye gel reklamını ya. Senin yapacağın reklamı.
O iğneyi sana sok. Lan çarpıya basıyorum, çarpıya basıyorum, çarpıya. Yeter lan. Yeter lan. Telif yersem oyunun suçu. Yani Farlio'nun değil, o reklamın. Neyse arkadaşlar videonun sonuna gelelim diyecektim. Ne oluyor yine çöküyor he. Oyunda hala başka karakter yok değil mi lan? Dur bakayım. Ne var? Oğlum bunlar var ya bende. Ne oldu, sıfırlanmış mı? Ana bunlar sıfırlanmış, açalım dur. Ama bir şey de yok yani, yeni karakter yok. Yani bir tane dinozor var, dragon var, bir de kuş var. Onun dışında pek de bir şey yok yani. Neyse şimdi videonun sonuna gelelim. Evet, bugün işte Fallo'yu oynadım. E, Fallo'yu oynadım. Şimdi bunu da alalım dur. Neyse şu videonun sonuna gelelim. Kısa oldu. Kaç dakika? yedi dakika oldu ama yapacak bir şey yok. E, açıklama videosu yaparım belki. Bir şeyler falan konuşuruz Ramazan özel. Ay Ramazan diyorum, bayram özel. <laughs> Ramazan'la reklamını. E, kafam karıştı yani. Neyse arkadaşlar işte video like atmayı unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, videoyu açmayı unutmayın. üç like gelirse ve devamı gelecek arkadaşlar. Ee, görüşmek üzere, hoşçakalın. Bye.